Arkadaş.
Arkadaşlar bir ara verdik. Geri geldik. Seyitcan'la yine. Zombi seçimi kalan süre 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve başladı mı?
Wow.
Zombi seçebiliyorsun. 9 değil mi? Değişik bir şey. Seçtim bile.
Oha. Zombide bıçak var. Sana böylesine basıyor.
G'ye bas kanka. G ile bir şey yapabiliyorsun.
Şimdi olmuştu.
Kendi adamlarına bağır ya.
Bak o kadın işte. Şu kadın şey terörist kılığına falan girebiliyor. Değişik kılıklara.
Sen adamlarına vurmuyorsun. Seçeceğim abi. Adamlarına vurmak yok.
Atla aşağı.
Lan.
Aa, al onu. Deniz Kadir bizim adımız.
O nasıl bir adam be?
Sen seçtin. Evet sıra bende. Bu nasıl vuruyor be?
<laughs> Kalbini alıyor. Kalbini alabiliyor. Diğer zombideki gibi.
Gebereceksin.
Evet.
Evet ben şu silahı almak istiyorum.
Silah var.
Lay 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 lay.
Ve başlayacak birazdan.
Vah. Zombi sen sandım.
Oha lan. Lan Kadir merdivene çık.
Eşhedü.
Anne.
Kontrol yöneticisi çekeriz.
Bilmem.
Evet.
Biz Kadir'le Minecraft çekmeyi düşünüyoruz.
Burada güvendeyim. Şu mu yaratık? Nerede yaratık?
Arkadaşlar kanser oyun yöneticisini de çekeriz.
Of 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 of. Oy. Altıma ediyordum. O neydi?
Aha da.
Merhaba kanka. Fişek mi? Gel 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 gel.
Hı.
Tutun. Hoppa, ne haber? Adamsın. Abi kim bana vuruyorsa? Döveceğim mi?
Oradaki.
Ay öldüm. Kadın mı oldum? Çok güzel. Bravo bana. Bravo. Johnny bravo.
Hadi öldürün be.
Evet şu an telefonu ben tutuyorum.
Oğlum yandan çekme ya. Yandan çekiyor.
Adamda bir şapkan var.
Evet be.
Ya. Ellerim kan oldu. Yardım edin. Ben zavallıyım.
Tam çerçeve bak. Tam çerçeve. Minecraft yapayım.
Şu bebeğin koruması var.
Benim var. Ben yaparım.
Kıza bakar mısın? <laughs> İndirirler be.
Ben şuradan hemen
Benim silahlarım var.
şunu alacağım.
Şimdi Deniz oynuyor.
Alamıyorsun.
Ne?
Deniz.
Efendim? Ben oynuyorum.
Hadi.
Ha. Ben var ya zombi olsam o kadın olurum. Zombi olup direkt 5'e bastığım an direkt terörist gibi olurum. Adamın yanına giderim. Zombiye dönüşür bir pençe.
Lan alsana silah.
Zombi is Moby back.
Oha, silahım yok.
Ha. Space'le.
Ha.
Olur.
Silahımı kaybettim sandım.
Laf sokuyorsunuz devlete, boş konuşma, faydalı konuş lütfen. Sana gülüyoruz anca demiş. Söz gençlerin diye etiketlemiş oraya. Bir de bir arkadaşımız sınavsız üniversiteye girmek istiyoruz diye söz gençlerin
Abla. O yaman. 6.
gördüklerim arasındaydı. O mesajı da okumuş oldum.
Aç.
Sen bu zombinin nesini seviyorsun?
Mesela Sema Nur Hanım eleştirmişler ama
Şeyini
Hızlı koşma işi yok ki bunda.
olmasın.
dün mesela Nihat Zeybekçi asgari ücretin, fazla asgari ücretin zararlı olabileceğiyle ilgili cümleler kurmuştu.
Zombiyle tıra girebiliyor musun?
He?
Zombiyle.
Vaatler var ya, mazotla ilgili vaatler.
Space mi?
Eğer 1 lira, 1,5 lira olacak olursa ne olacağını bakın bize söylüyor.
E. E.
Olmuyor.
Tüketim artar.
Zombiyle oynuyor.
1 lira 75 kuruş olacak. Ben çiftçiye kaça söz veriyorum? 1,5 lira. İnanalım mı peki bunlara?
Maliye Bakanı inanmadı. 2 milyon çiftçinin umutla beklediği mazotta indirim vaadinin mümkün olmadığını tekrarladı.
Kocaman.
TÜİK'in 2014 yılı verilerine göre Türkiye'de 1 milyon 243 bin traktör var. Bakan Mehmet Şimşek sadece traktörler için mi söyledi yoksa motorin kullanan araçları da mı kastetti bilinmez ama 55
G42 alsam.
Abi keşke ben Counter Strike 2.5 Source'yi silmeseydim ya.
milyar dolarlık enerji ithal edildiğini açıkladı ve fiyat düşerse tüketim 80 milyar dolara çıkar, finansman bulamayız dedi.
Bu çok güzel.
Onu ben öldüreceğim.
Sen öldüremezsin.
Evet.
Üretimi artacak. Çiftçi mazotu 4 lira 4 kuruştan alıyor.
5.
CHP 1,5 liraya indireceğiz sözünü verdi. MHP ise 1 lira 75 kuruş
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Deniz saldırıyor orada.
olacak vaadinde bulundu. Maliye Bakanı ise olmaz dedi.
Aha zombi dans ediyor ama Deniz de ölüyor.
Ölmüyor. Şimdi öldüreceğim.
Öleceksin ama.
Ölmüyor. 4. 4 nasıl lan?
O dojo zombi. Elinde o alan.
Ah! Du, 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 du.